Arkadaşlar biliyorsunuz geçen gün bir e, sosyal medya paylaşımı yaptım. E, sık sık ülkemizde üretim tesislerini, fabrikaları, yeni girişimleri ziyaret ediyorum. E, aslında yedi senelik üç İTÜ'lü elektrik mühendisinin kurduğu bir girişim diyebileceğimiz bir jeneratör fabrikasını şu anda e, ziyaret ediyoruz. E, gerçekten e, arkadaşlarımızın gayretinden, e, gösterdikleri çabadan etkilendim. E, Arken Jeneratör yedi yıllık bir geçmişe sahip olmasına rağmen e, üç kişi başlayıp şu anda üç yüz kişiyi e, istihdam eden önemli bir marka haline gelmiş. E, cirolarının yüzde ellisini e, ihracat yapıyorlar. Dünyanın her tarafına, kaç ülkeye ihracat?
yetmiş iki ülkeye bakalım.
yetmiş iki ülkeye Türkiye'den elektrik jeneratörleri e, satan bir e, firma haline gelmiş. Arkadaşlarımız da hem bugüne kadar yaptıklarını hem bundan sonra yapacaklarını konuştuk. Tabii jeneratör sektörü e, günden güne değişiyor. Sadece e, dizel motorlara ya da benzinli motorlara dayalı jeneratörlerin yanında artık hibrit çözümler var. Güneş enerjisine dayalı çözümler var. Arken'in en güçlü yanlarından bir tanesi e, terzi usulü diyebileceğimiz e, özel, spesifik projeye özel işler yapabilmeleri. Bu manada da e, bizim geleceğe dönük projelerimizde nasıl kendilerinden faydalanabiliriz, bunu konuştuk. Aynı zamanda bize bir e, müjde verdiler. Dünyanın ilk e, tamamen biyodizel yakıtlı jeneratörlerini e, prototip olarak üretmişler. Bunu da özellikle çevreci kaygıları olan e, sektörlere satmayı planlıyorlar. E, ben her konuşmamda dile getiriyorum. Türkiye önemli bir üretim ülkesi. E, genç beyinlerimizin, girişimcilerimizin gayretleriyle ülkemiz ekonomisi günden güne büyüyor, gelişiyor. Burada da işte üç İTÜ'lü girişimcinin kurduğu bir girişimin nasıl büyük bir e, marka haline geldiğini, bir fabrikaya dönüştüğünü görmüş olduk. Ben bugün burada gördüklerimden gerçekten memnun oldum. Arkadaşlarımızı da e, tebrik ediyorum. Alaadtin Bey, diğer ortakları e, gerçekten bizi çok güzel bir şekilde ağırladılar. İnşallah Arken markasını dünyanın yetmiş iki ülkesinde değil, yüz yetmiş iki ülkesinde e, görürüz diyorum. E, cirolarını katlarlar. E, cirolarının daha fazla yüzdesini inşallah ihracattan e, elde ederler. E, biz e, Türkiye'nin her tarafını gezerek böyle girişimcilerimizi, üretimcilerimizi e, ziyaret etmeye devam edeceğiz. E, bunu tabii bir sebepten dolayı daha yapıyoruz. Biliyorsunuz muhalefetin sıkça eleştirisi oluyor. Diyorlar ki Türkiye'de üretim mi var, Türkiye'de fabrika mı var? Ama onların kafası maalesef geçmişte kalmış. Sadece Devletin fabrika yaptığı zamanlarda kalmışlar. Dünyada kendisi fabrika yapan bir ülke kalmadı. Belki Kuzey Kore falan vardır ama dünyanın hiçbir ülkesi, hiçbir G yirmi ülkesi kendisi artık fabrika yapmıyor. Özel sektörü, müteşebbisleri destekliyor. Onlar da bu dinamizmle ülke ekonomisine çok daha fazla katma değer sağlıyorlar. Dolayısıyla ben girişimcilerimizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Hiç bozmayalım. Fotoğraf bayağı.